Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber kedileri göreceğiz. Ya da kaplumbağaları göreceğiz. Kaplumbağalara ya da kedilere isim koyacağız. Hadi bakalım gidelim bakalım isim koyacak mıyız ya da görmeyecek miyiz ya da isim koymayacak mıyız? Hadi gidelim bakalım.
Oo, bak burada bir tane var Umay.
Nerede?
Tam arabanın üzerinde.
Uy.
Korkma, gel gel.
Ona bakmayalım, ona bakmayalım. Ne olur sana bak.
Niye?
Ne olur sana bakmayalım.
Gözleri biraz korkunç mu geldi sana?
Ona ismine Bulut koyalım. Bulut.
Bulut mu? Neden?
Evet, Bulut. Ya da Yasin koyalım.
Yasin mi?
<laughs>
<laughs> Niye, yeşil gözlü olduğu için mi?
Evet.
Hadi bu tarafa gidelim, sol tarafa.
Yasin, hadi görüşürüz Yasin. Hadi gidelim.
Tamam, bunun adı Yasin.
Tamam, bunun adı Yasin. Birinci yok kedi. Birinci Yasin. Ya.
Geliyorum.
Bu limon. Bu limon.
Limon.
İki.
Senin, senin adın Limon olsun.
Hayır dur, zaten bunun adı limondu.
Ha, tamam.
Evet, bu koymuş da. Hala birinci okeyledik. İkinciyi daha bulmadık. Aa bak, bunun adı da şey olsun.
Ne olsun? Bu siyah beyaz Beşiktaşlı bir kediye benziyor.
Beşiktaş olsun adı. Adı Beşiktaş olsun.
Kartal. Kartal olsun bakayım.
Hayır, Beşiktaş olsun. Beşiktaş.
Bunun Charlie Chaplin gibi bıyığı var aslında.
Beşiktaş. Şu an parka gidiyoruz bu arada.
Yavaş.
Araba mı geliyor?
Yok.
Baba bu arada sen de videoda konuşuyorsun.
Evet.
Hadi gel.
Bak bir tane geliyor karşıdan.
Hani?
Önünde.
Hani? Ha. Bunun adı hmm, üçüncüyü okeylemiş.
Titrek. Titrek olsun bunun adı. Çünkü korkak biraz.
Evet. Üçüncüyü de okeyledik. Titrek. Üçüncüsü de titrek. Hadi gel.
Geliyorum.
Bu taraftan gidiyorduk.
Evet.
Baba. Baba. Gel.
Geliyorum.
Düşebilirim her an buradan. Arkadaşlarım, arkadaşlarım niye buradan
Yavaş, araba geliyor. Gel. Ver onu.
Serdi.
Bence sağa.
Buradan.
Evet.
Biz hep buradan geliriz inşallah.
İnşallah silah atmıyorlardır. Gel.
Bak şurada bir tane UMAY. Kedi var. Görüyor musun çatıda?
Uyuklu.
Ha?
Uyuklu. Dördüncü uyuklu.
Evet. Uyuklu değil, uykucu.
Uyuklu. Uyuklucu oldu. Uyuklucu. Şimdi parktaki kedileri. Gel. Buradan. Buradan. Burası çok merdivenli. Ama
Yavaş yavaş.
haberin olsun. Baba o ses ne?
Bilmiyorum, inşaattan geliyor.
Baba. Daha atıyorlar. Gelsene. Tamam, birisi merdivenden çıkıyor. Ya buraya birisi park etmiş arabasını. Nasıl geçeceğiz?
Geçebilirsin orada.
Sen?
Ben de geçerim.
Ay baba. Korkuyorum.
Korkma.
Gel. Ay. Buradan gidiyorum. Gel. Parka geldik. Çok güzel bir yolculuk geçirdik bence. Dikkat et, kemik var. Kemik var. Arkadaşlar evden parka kadar geldik. Bazı kedilere, dört tane kedilere izin ver, isim verdik. Şimdi parka, bütün parkı gezince sonra size de sürprizim olacak. Hadi gelin gezelim parka. Tamam arkadaşlar, bakalım parkta neler var. Burada üç tane kaydırağımız var. Bir tane, iki tane mavi ve kırmızı tahterevalli var. Gelin senin salıncak. Baba izin verir misin? Şimdi ayıcığı sallayacağım. Sen de sallayacağım yani. Hayır. Şimdi arkadan sallayayım. Arkadaşlar ayıcık nasıl sallanıyor onu görelim. Arkadaşlar ben biraz salıncakta sallanayım, sonra kaplumbağaları görelim. Bu salıncak niye beni taşımıyor anlamadım. Hadi gelin bakın kaplumbağalara.
Baba, ama kaplumbağalar çok kokuyor giderken.
O zaman burnumuzu kapatırız. Koklamayız.
Bakacağım.
Bir bakalım, belki yerlerinde yoklardır. Hadi devam edelim.
Baba anneyi görmek istemiyorum. Anne ben çok. Ama güneş bende. Güneş.
Belki gezmeye gitmişlerdir kaplumbağa ailesi. Gel. Devam et.
Bu kokuyor mu?
Tam bu, nefes alma burnunla.
Gel. Gel baba.
Geliyorum.
Baba. Merdivenden biraz ineyim mi? Baba korkuyorum.
Tamam, beraber inelim. Şu tarafa geç.
Uy. Uy.
Evet. Yaklaştık.
Ay baba.
Peki bu kediye ne ismini vereceğiz?
Hani nerede ki?
Kaplumbağa evinin üzerinde.
Ee, aa.
Bunun adı Mozaik olsun mu? Mozaik.
Evet, mozaik oldu.
Tamam, senin adın Mozaik. Yürü yürü, bir şey yapmaz.
Beşin, beşinci çekebilirim.
Gel gel. Evet.
Ay baba. Ay baba.
Çok gizemli bir yer.
Baba. Ay baba.
Burada burada gel.
Baba. Baba korkuyorum baba.
Gel, hiçbir şey yapmaz, gel. Yakından bakalım dostumuza.
<laughs>
Görüyor musun? Bakın da bir kaplumbağa.
Görüyorum. Merhaba kaplumbağacık. Şey yaptım. Hani gitmiyor ama kaplumbağa.
Ne diyorsun?
Gitmiyor kaplumbağa.
Gitmez. Çünkü bizden çekinmiyor şu anda. Biz onun dostuyuz. Acaba içeride başka şeyler var mı? İçeri doğru bakalım gel.
Ay baba baba korkuyorum baba.
Korkma kızım gel. İçeride başka bir hayvan yok.
Bakayım. Yok.
Biraz daha yakından çekelim.
Yavruları uyuyordur. Baba hadi gel gidelim. Korkmaya başladım benim. Can olsun bunun adı.
Can merhaba. Senin adını biz Can koyduk.
Merhaba Can. Kaçma bizden. Sana zarar vermeyeceğiz. Kaçma Can. Gelin. Hop. Burada da bir kadın.
Gelin gidelim. Gelin. Şimdi başka kediler bulacağız. Şimdi başka kediler bulacağız. Gelin bak. En kısa yoldan gidelim.
Bir tane çıkıyor. Umay bak, bir tane çıkıyor.
Bu dur bir. Bir şey yapacağım. Ay, kedi bokuna basmış ya.
<laughs>
Yani kaplumbağa bokuna. Gel şuradan gidelim. Gel.
Gel gel gel.
Baba, ayaklarım kayıyor benim. Ayaklarım kayıyor benim. Şimdi beni takip edin bakalım. Baba sen de beni takip et. Şimdi kaptanınız benim. Kaptanınızdan aldığım yeri göstereyim. Kimsenin evimize. Baba.
Efendim. Yorulduk mu?
Yoruldum.
Dinlenelim o zaman.
Arkadaşlarımın evinin bazıları burada. Tanıtırım sana evlerini.
Tamam. Bak şurada bir tane kedi var.
Zeytin.
Zeytin mi olsun bunun adı? Tamam, bunu yakından çekelim ki yüzünü unutmayalım sonra.
Altıncı boy.
Tam zeytin gibi de değil ama.
Peynir zeytin olsun o zaman. <laughs> Peynir zeytin.
Tamam, bunun adı zeytin olsun. Zeytin.
Peynir zeytin olsun ya. Peynir. Altıncı. Baba gel. Arkadaşlarımı da tanıtacağım.
Tamam.
Burası Güneş'in evi.
Tamam.
Birinci Güneş. Ayaklarım kaymıyor. Eli benim haberi benim mi? Şimdi Eli benim. Eli benim. Eli benim. Hayır, eli benim haberi benim değil. Eli benim haberi benim değil. Burası bir yerisi olacak. Eli benim haberi değil.
Bak şurası ne güzelmiş Umay. Bak.
Aa, ne güzel.
Nar ağaçları var burada.
Evet. O da biz ağaçlarımızda nar ve kedi Birbirine eşit evi öldürüyor.
Burada bir tane kedi var bak.
Hı.
Uyuyor ama.
Baba, onun ismini koymadım. Ben onu göremiyorum.
Evet, bunu karıştırırız.
Aslında da beyazcık olsun.
Evet.
Beyazcık.
Beyazcık. Tamam, senin adın Beyazcık olsun.
Ya da pamuk olsun.
Beyazcık.
Pamuk.
Tamam, Pamuk.
Yedinci. Yedinci. Gel. Ay kaplumbağa neydi ama? Bir tane daha arkadaşın evini göstereceğim. Baba. Baba. Nereye göstereceğim sanki?
Nereye? Ha? Tamam, birazdan.
Hadi. Gel baba.
Geldim. Nereye gidiyoruz?
Arkadaşın evini göstereceğim.
Hı? Bakayım.
Miau miau miau. Miau.
Kız o kadar
Miau.
gitti.
Miau. Aa bak, sütlü börek mi bu? Yok, sütlaç bu.
Sütlaç.
Sütlaç. Sütlaç. Sütlaç. Kuaförüm gitsin sütlaç. Çok güzel olmuş. Koçum benim. İlk defa arkanı gördüm sütlaç. İlk defa arkanı gördüm sütlaç.
Evet, yolculuğumuz bitmek üzere.
Hayır, annemin kardeşini de tanıtacağım.
Aa, bunun adı neydi?
Hayır, bunun ismini koymak.
Bunun adı Prenses olsun mu?
Hayır, bunun ismini koymayalım. Bunun adı Başkan. Habibi zaten bunun ismini koymuş. Başkan.
Evet.
Başkan ne yapıyorsun? Başkanım benim.
Severken çek.
Oy. Baba, limon bana sürünüyor biliyor musun? Baba, limon bana sürünüyor biliyor musun? Arkadaşlar, biliyor musunuz limon limon kedi bana limon kedimiz bize şey şey neydi ya? Evet arkadaşlar, bugün size hayvan dostlarımızı tanıttık. Kedilere isim koyduk ve kaplumbağalara isim koyduk. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.